Beni özgür bırakacaksın. Günahsı da benim boynuma. Bak sevdiklerinin son isteklerini yerine getirmek kıymetlidir Süreyya. Süreyya çok canım yanıyor. Yoruldum Süreyya. Bana başka çare aratma. Garip gibi huzurla gideyim ben de. Ne olursun yardım et.
Ne olursa olsun sevgiyi, şefkati seçen tatlı Süreyya. Ne de güzel takardı maskesini. Benim annem bir katildi.
İstanbullu Gelin yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.